Ne burunda?
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir pubg mobile videosuyla birlikteyiz.
Önüne suratma.
Bugün yine zombi modunda kışkırtma baba. Türklerde var, en sevdiğim, hemen dedim bir video çekeyim. Geçmişler ama bunlar, biraz bekleyelim.
Valla bak ben zombi olacağım. Gel buraya.
Dur, sesi açamıyorum, birazdan açayım, bir döllere bir kışkırtma yapayım.
Ben zombi olacağım %90.
Haydi ya, hadi bir sesi açalım gençler. Yepyeni bir pubg mobile videosu Tarzan abinizde.
Gel bakayım.
Zım zım zım. Hadi bakayım. Bugün Tarzan abinizin doğum günü de. Yırtarım, yırtarım müptezel. Nereye gitti be? Gelin lan buraya.
Kanka yaptığın ayıp amına koyayım ya.
Gel buraya. Ayıba, ayıp mayıp yok. Gel buraya. Hii. Şerefsizler. Geliyorum oğlum.
Ama sonunda ya. Amına koyayım.
Ulan Berat ne koydun? Kero ne koydum be?
O kadar sakin sabahtın kafasını.
Hazır ol yavrum. Yırtarım kilodunu. Dark Angel.
Oğlum 5 kişi pusmuş amına koyayım oraya. Ha yarraydı onlar.
Geliyorum. Kilodunuzu yırtmaya geliyorum döller. Gelin buraya. Gel buraya. Kilodunu yırtarım. Gel buraya.
<laughs>
Kilodunu yırtarım. Gel buraya. Ötede oyna. İn lan buraya.
Amına koyayım.
Oy amına kodum, yavaş vur lan.
Ananı sikeyim, kaç kaç.
Ya amına koyayım böyle.
Tek at.
Nal muhafızsın amına, Hakan muhafız gibi tek atıyorsun ya. Ötede oyna oğlum.
Rendezvous at A. Charge!
Ha, gel bakayım, gel. Gel alalım.
Tarzan dalgar oğlum ya. Tarzan dalgar.
Charge!
Gel gel gel. Gel haydi. Allah Metin kaç lan. Ötede oyna oğlum. Lan git lan canı.
Form up on me!
Lan git. Ölmüyor oğlum bu ya. Oğlum bura alan dışı değil mi? Ay arkadaş ya.
Çok iyiye bak lan. <laughs> Çok iyiye bak lan. Lan hiç güleceğim yoktu ya.
Gençler. Milleti güldürüyoruz. Güzel güzel. Milleti güldürüyorsak bu bizim için iyi bir şey.
Peki kanka senin can kaç ya?
Yine sesi açamıyoruz ya.
Peki.
Abi bu saniye sayarken ses açamıyoruz ya.
<laughs> Geçemezsiniz hocam. Buradan geçiş yok.
Sesim geliyor mu sesim?
Geliyor kanka.
Geliyor.
Oğlum,
Kanka bak sizi beklemeyin diye amına koyayım alan dışına gittim lan ben. Fedakarlığa bak.
Oo.
Kardeşim B'deki sana çok kötü tecavüz edecekler haberin olsun kardeşim.
Lan
Götü sağlama. B'deki diyorum A'daki bak A'daki.
ne yaptın ya?
Yatmayın be, yatmayın be.
Kardeşim. O önüme mi yatıyorsun? Aman tanrım nasıl
Lan arkadan.
Marked a location.
çıkacağım? Amına koydum salağa.
Adam gel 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 koçum gel.
Ya.
Abi hiç girişe bakmıyorsunuz ya.
Ecnebi.
Hiç girişe bakmıyorsunuz. Bu tarafa baksanıza.
Kardeşim tamam bak orası bende tamam mı? Ben gidiyorum.
Tamam.
Hakkınızı helal edin. Sizin için canımı feda edeceğim.
Yo yo gel bu tarafa gel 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 bu tarafa. Allah!
Ananı sikeyim.
Düştüm aşağıya.
Oh nenne koçari koçari kimin yarı.
Niye muhafız oldum bakayım, gelin buraya.
Oh nenne koçari koçari.
Gel buraya gel.
Ananı sikeyim.
Gel buraya. Zımzı yen öyle. Haydi bakayım. Ne o ne isim lan? Maşet pot bir şey diyor orada ya. Gel. Muhafız gel yukarıya lan.
oğlum sana çok sinir olmuştum biliyor musun?
Ne yapan sen? Gel buraya. Gel buraya gel. Abi muhafızı yediler oyu ya. Ne kükren lan? Gel buraya. Hı? Gel buraya gel. Kaçma. Gel.
Kaçma ananı avradını sikerim kaçma.
Hı?
Gel buraya anasını Ananı sikeyim çocuğu gel buraya.
Gel. Sövme sövme birader, sövme, boş ver sövme. Gel lan buraya.
Gel buraya.
Oğlum alan dışında oynamayın bak zıbardırım ha. Hı?
Gel lan buraya.
Gel.
Gel lan buraya. Gel gel gel.
Haydi geldim geldim geldim, gel buraya.
Lan buraya gel.
Kilodunu yırtacağım, gel buraya kilodunu. Öl gayrı be.
Kanka bana bir tane daha vururlarsa ben gideceğim.
Lan oğlum. Ölmüyor.
İçeride var mı C?
Gel. Oğlum. Gel lan buraya. Oğlum ölmüyorsunuz mu? Hı? Lan. Allah ötede oyna lan. Gel buraya gel. Ya kardeş gel işte. 23 saniye kaldı demeye kalmadan gittin zaten.
Haydi bakayım. Yeni el yeni heyecan.
Turn on voice chat.
Abi 40 yıllık komalıyım, böyle yavşak görmedim.
Hadi bak.
Rendezvous at C!
Gördünüz değil mi olayı?
Hadi bak.
Ne oldu kanka?
Kanka götünden siktiler ya. Hep bana oynadı orospu çocuğu zombiler.
Kıçın kıçın.
Çekilsene mal.
Lan şerefsiz ne yatıyorsun oraya? İbne.
Ya dayı ne sövüyorsun işte? Herkes geçmesin diye yapıyoruz ya. Niye sövüyorsun hemen?
Yatma oğlum, adamlar da gelecek. Bu puşluk yalnız kanka.
Oğlum zombi zombi.
Kardeşim şimdi zombi olup senin götünü sikeceğim, haberin olsun.
Ha geçtim ama.
İlk bak. Plakanı aldım senin.
Vallahi ben de senin plakanı aldım oğlum, al.
Ne oldu lan? Ne oldu lan Tarzan? Ya buraya Tarzan.
Gel gel gel.
Kanka ben zombiyim yalnız.
Oğlum tamam zombiysen o zaman niye şey yapıyorsun? Heyecan yaratıyorsun ya.
Kanka seni çok güzel zombi yaptım yalnız ha.
Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok.
Gel.
Oo. Geliyorum. Gelemedim. Çaki çaki. Çok
Amına koydum.
Kıçın kıçın.
gençler.
Ananı sik.
Kıçın kıçın.
Çok sövüyorlar ya. Aşırı çok sövüyorlar. Hadi bakayım. Ben de gelirsem hadi bakayım.
Bu komanda. Komandalarını sikeyim senin. Amına koyayım ya.
Ya abi çok sövüyorsunuz, gözün seveyim ya.
Oğlum cana bak cana.
Gel buraya gel. Abi yaklaşmayacağım haydi. İnat değil mi birader? Gel. Gel. Birader abi Türkler böyle.
Tamam. Bak şey
Bak.
El bizim zaten oğlum, eli zombilerin.
muhafızlar.
Zombilerin oğlum el.
Hadi bakayım. Hadi bakayım gençler, zıbardacağız.
Bir tane can gelsin yeter kanka ya.
Allah vur kaç, vur kaç abi, vur kaç. Gel. Gel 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 gel.
Niye can yok?
Hadi bakayım. Vurun vurun gel. Kuzum gel bu tarafa bakayım, gel. Gel. Evet. Gel.
Oyalayın la onları Allah aşkına. Onları oyalayın, ben şunu alayım.
Haydi gel bakayım.
Aldım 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 Allah aldım billahi aldım.
O.
Ya buraya. Ya buraya.
Aha.
Aha hadi bakayım. Ya buraya.
Gençler çok heyecanlı bak şimdi.
Aban amına koyayım.
Ya buraya.
Gel buraya, dur, gel buraya. Allah.
Yükselticiyi çal. Yükselticiyi çal.
Bir tane vurduysalar kaçarım.
Aldım.
Bir tane vurduysalar kaçarım. 32 saniye var abi. Beklerim burada.
Çaldın da boşa gitti amına koyayım. Vur beyaz vur.
Bak abi ya, Türkler abi, Türkler çok seviyor gençler.
Ya buraya.
Gel buraya gel.
Yağldın yağldın. Yağldın yağldın.
Yediler gençler.
Gitme gitme gitmez.
Yapacak bir şey yok. Yediler yediler abi.
Alırsın vur.
Haydi bakayım alırsın be müptezel. Helal koçum be.
Ne kodum be.
Helal be.
Kes.
Yırtık kilot seni.
Güzel kodum yalnız ha.
Haydi bakayım.
Sus amına kodum. Sütyeni seni ne konuşuyorsun?
Hadi lan. Kaybolun lan tenekeler.
Gökten.
Hadi. Yallah lobiye. Gençler kusura bakmayın, biraz böyle sövmeli video olmuş olabilir ama sıkıntı yok. Bugünlük böyle olsun gençler. Biraz kısa bir video olsun. Hatta Tarzan abimizin bugün doğum günü. Doğum günü olduğu için böyle bir video gelsin. Kusura bakmayın. Biraz da nasıl bir videoysa. Şunları açalım bari ya. Bu bitiyor. Şunları bir açalım. Ne verecek? Hadi. Abi süreli bir şey verme ya. Hah. Evet. Evet. Çok güzel. Klasik parçacığı. Evet. Abi verme süreli. Hı. Abi süreli verme diyorum ya. Ya ne yapacağım abi, bir de bir gün bir gün veriyorsun ya. Ya verme süreli. Abi bunu da verme. Ha, AG ver. Ha işte böyle. Hayır bu olmaz. Abi ben de ne biriktirmişim be. Verme abi, süreli bir şey verme, kullanmıyoruz. Ha işte böyle parçacık ver abi bana, parçacık parçacık. Karakter parçası da istemem ya. Evet AG ver. Ver abi. Ver abi, daha da ver. Tamam AG verdi, güzel. Tamam bu da güzel. Ne verdi? İki tane malzeme mi, klasik mi o? Malzeme. Daha gençler 6 tane daha açıyoruz. Tamam güzel vermeye başladı. Ne zaman güzel vermeye başladı desem var ya. PUBG Mobile. Vermiyorsun oğlum işte, vermiyorsun. Lan süresiz bir şey mi verdi o, süreli mi? Göremedim. Yok. Daha da yok. Bir daha basayım belki olur. Yok gençler. Şuraya bakıyoruz. Burada ne var? Dur abicim bekle. Çekilin. Oo, kaç gündür almıyorum oğlum ben bunları. Dur abicim. Şöyle şunları da alalım. Başka var mı burada bir şey? Yok. Değil mi? Yok, tamam. Başka nereye giriyoruz? RP'yi de geç. Yani ne yapalım gençler? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz gençler? Dur. Ben bir şey yapacaktım ya. Unuttum. Ne yapacaktım ben?
Ha, envanter. Dur. Dur ya, envanter parçala. Yok, sıkar süreliymiş. Tümünü seç, parçala. Buna bak, 1500. İki maçta alıyorum ben o parayı ya. Yazıklar olsun PUBG Mobile. Abi ben bir şey yapacaktım ya. Bu ne hocam? Mesajlar. Tamam, geç bunu. Abicim durun be. Gözünüzü seveyim. Ha, şunu bir şöyle 30 UC'ye bir çevirelim mi gençler? Ne gelecek bakalım. İki tane bundan verdi. Ne yapalım? Buna premium parçacı falan alamıyoruz mu? Gümüş parçacığı mı alıyoruz? Ya GTT'de oyna ya. İnsan şuraya bir premium parça yok değil mi lan? Premium parça ben mi göremiyorum? Yok gençler. Bunu 60 UC dediğin zaman yok. Piyangomuz yokmuş. Gerek de yok gençler. Açmaya şöyle bakıyoruz. Ayarlarımızda falan hiçbir sıkıntı yok. Bugün Tarzan abinizin doğum günü. Yorumlara yazarsanız, doğum günümü kutlarsanız da sevinirim. Mutlu olurum. Şimdiden bir... Yo, ne alaka ya gençler. Tarzan abiniz kafayı yedi. Bir PUBG Mobile <laughs> videosunun daha sonuna geldik gençler. Bugünlük böyle olsun. Biraz sövmeli video oldu ama döller iyi kıştım dölleri. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sizleri seviyorum. İnşallah seneyi doğum günümüzde daha büyük bir aile olarak kutlarız. Değil mi? Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Öpüldünüz. Bay bay.